Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Step App ile ilgili kendi etkinliği vardı. Bu etkinliği Step Ağı Network üzerinde sizlere anlatmaya çalışmıştım. Dediğim gibi kendi ağını da geliştirmeye çalışıyor şu an proje. Step App ile ilgili claim dedim diye de biri arkadaş <laughs> mail atmış. Claim olduğunu biliyorum arkadaşlar. Claim yani KYK, KYK diyorum, hızlı hızlı konuşuyorum. Bu kadar bunlara çok aldanmayın, kanmayın <laughs> yani, tamam mı? Biz Ankaralıyız. Ondan böyle şey yapıyoruz. Claim butonu da arkadaşlar aktif olmadığı belirtiliyor. Telegram gruplarını incelerseniz butonun ilerleyen dönemlerde açılacağı belirtiliyor. Tabii ki biz paylaştığımız gün çeken arkadaşlarımız çekti. Bilginiz olsun. Dediğim gibi Step Network'ünden bahsettim, ağından bahsetmiştim. Step App uygulamasında etkinliğindeki FAT tokenleri nasıl çekebileceğimizden bahsetmiştim. Onu zaten o videomu tekrardan inceleyebilirsiniz. Kısacası StepCan üzerinde, yani Skep'in kendi ağ üzerinde oluşturulmuş yeni bir etkinlik var. Bugün sizlere bunlardan bahsedeceğim. Bu tabii ki Step uygulamasına entegre edilir mi? Onun dışında ayrı bir hani uygulama mı oluşturulur? Bunları bilmiyorum. Göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Tabii ki Step'teki buradaki FAT tokenlerin arkadaşlar işte loot box gibi kutuları almamıza yaradığını evet Telegram gruplarında bahsediyor. Ama ben hani şurada özellikle yaklaşık 40 milyon adet bir tokenin bulunduğundan yola çıkarak kendi tahminimde bulundum. Ve dedim ki yani kendi swap kısmı da var. Burada belki swap'ı gerçekleşir. Hani olmaz demeyelim. Belli olmaz diye bundan bahsetmiştim. İlerleyen dönemlerde göreceğiz. Step A'nın aynı zamanda kendi exchange'i de oluşturuluyor. Yani swap gerçekleştirebileceğiniz bir kısım. Burada tabii ki yani bilemeyiz. Dediğim gibi FET'leri burada belki takası olabilir, gerçekleşebilir. Çünkü görmüş olduğunuz üzere FET de var burada. Yani atıyorum işte yarın bir gün bir FITF'yi burada bilmem kaç FET'e belki dönüştürebileceğiz. Ama evet, Telegram gruplarında belirtildiği üzere FET'ler, FET tokenler kutu almaya yönelik. Ama o airdrop'a katılmayan insanlar da kutu almak isteyecek. Ama elinde FET olması gerekiyor. Belki buradan bu şekilde bir swap işlemi gerçekleştirilebilir. Bunu göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Bunun için bir aralığı falan görmemiz lazım. Aralıkta netleşir ya da dediğim gibi kutu alacağız ve bu kutudan çıkan ödüller artık neyse onları değerlendirmeye çalışacağız. Bilginiz olsun. Aynı buna benzer bir aslında bir proje. Kazanmış olduğunuz bir GG puanı olacak ve bu puanlarla da ilerleyen dönemlerde aktif olacak. Yine Step A üzerinde oluşturulacak bu projenin etkinliğinden sizlere bugün bahsedeceğim.
Görmüş olduğunuz üzere sayfamız bu şekilde. Buraya bir mail adresi yazıyoruz. Send code kısmına tıkladığımızda mailimize gelen kodu bu kısma ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle 79 71 13. Buraya giriş yaptığımızda karşımıza şöyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere aynı Step App'teki gibi FET tokeni nasıl kazanıyorsak burada da GG kazanacağız. Ama bu bir token değil, puan olarak belirtiliyor. Belki proje ilerleyen dönemlerde kendi tokenini işte %1, onda 1 ya da 1 bölü 1 oranında bu tokene de dönüştürebilir. Aynı Step'teki gibi size bir işte kutu alma hakkı sunabilir bu puanlarla. Bunu göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Bununla ilgili şu an herhangi bir detaylı açıklama yok. Yani Step'i bile biz aylar öncesinden kaç? 8 ay önce falan paylaşmıştık. 7-8 ay önce. Düşünün 7-8 ay sonra ancak aktifleşmeye başladı her şey. Onun için biraz uzun sürebilir bu. Ama tabii ki Step A oluştuğu için biraz daha kısa bu etkinlik sonuçlanabilir. Buna sadece bir kere girmemiz gerekiyor. Yetiyor. Onun dışında her gün 5, yani claim butonu falan yok. Onu da belirteyim. Her gün 5 adet buraya balansımıza yansıyacak. Aynı zamanda ekstradan referans yaparsanız her gün 3 tane de ekstradan eklenecek. Yani bir referans yaparsanız ne oluyor? 8 oluyor. 8 olarak eklenecek her gün. Tamam mı? Bilginiz olsun. Referans linkiniz de buradadır. Burada yapacağımız işlem ne? Burada Connect kısmına tıkladığınızda MetaMask'ı arkadaşlar hemen şöyle göstereyim. Step Network olacak şekilde. Yani şurayı Step Network olarak ayarlamanız gerekiyor. Bunları açıklamalar kısmına yazmıyorum. Bunlar bazen değişebiliyor. Chain list üzerinde, tamam mı? Step yazarsanız zaten Step Network'ü burada MetaMask'ınızı ekleyebilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşlar şunu soruyor. Yani Trust Wallet'a ekleyemez miyim? Ekleyemezsin. Çünkü Step ağını desteklemiyor. Destekliyorsa ekleyebilirsin ya da oradan giriş yapabilirsin. Ama onun dışında MetaMask üzerinden giriş yapabilirsin ya da başka cüzdanlar üzerinden giriş yapabilirsin. Yine şu soru soruluyor. Yani bunu defalarca söylüyorum. Hangi adresi vereceğiz? Ya arkadaşlar Step A olarak belirtmişim. Dün Telegram grubunda Step A olarak belirtmişim. 0x'e başlayan MetaMask cüzdanını bağlayacaksın. Yani bu çok basit artık. Bunu öğrenmemiz lazım. Yani sonra neden detaylı mesela bilgi vermiyorsun? Bunun detayı yok. <laughs> Yani bunun detayı yok. Zaten sayfasına girdiğinde Enter your wallet diyor. 0x ile başlıyor. 0x ile başlayan nedir? Girdiğinde cüzdanı bağla dediğinde sana ne diyor? MetaMask görmüş olduğunuz üzere. Tıklayacaksın, bağlayacaksın. Zaten MetaMask'a tıkladığınızda sizi ağa da ekletiyor, cüzdanı da bağlatıyor. Tamam mı? Bu şekilde bağlanacaksınız. Şöyle MetaMask'ınızı seçtiğinizde Burada zaten sizi hangi cüzdana bağlamak istediğinizi seçiyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Şöyle cüzdan mesela seçelim. Bağla diyorsunuz ve görmüş olduğunuz üzere bağlanıyor. Cüzdan adresiniz de burada gözüküyor görmüş olduğunuz üzere. Save diyorsunuz. İşlem bitiyor. Tamam mı? Cüzdan eklenmiş oluyor. Bu kadar basit. Yani ekstradan yapacağınız başka bir şey yok. Onun dışında dediğim gibi ref kazancı var. Ekstradan da bir kazancı yok. Tamam mı? Bu şekilde buna katılacağız ve bekleyeceğiz. Ne zamana kadar? Etkinlik bitecek. Etkinlikten sonra proje oluşturulacak. App varsa application'ı oluşturulacak. Uygulamaları oluşturulacak. Ya da dediğim gibi Step projesine dahil olabilir. Bunları göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Step Network üzerinde hani GG ile ilgili bir token var mı? Şöyle baktığımda göremedim ama ilerleyen dönemlerde bakarsınız. Bakın mesela Moonwalk diye bir proje. Böyle bir proje burada bunun üzerinde oluşturulabilir. Bunu göreceğiz. Xana diye bir mesela bir şey var gibi, tamam mı? Hani yeni projeleri de buradan gözlemleme fırsatınız olabilir. Mesela bakın Sweet Token olarak oluşturulmuş burada var. Gerçek midir değil midir bilmiyorum ben. Ya da belki başka bir projedir. Onun dışında işte Step King var. SK adında adedi gibi Primal mesela görmüş olduğunuz üzere tokenler var. İşte yani belki Step'in içerisinde oluşturulan bir token de olabilir. Bunları buradan da gözlemleyebilirsiniz. Sonuçta bu ağ üzerine entegre olmuş tokenleri de buradan gözlemleyebilirsiniz. Hem de bu ağın üzerinde oluşturulacak yeni projeleri de buradan aslında öğrenme imkanını size sunuyor. Onun için ağları aslında oluşturulan tokenleri ara ara girip bakmak gerekiyor. Ben mesela Clyde'a falan bakarım hep. İşte Zilika'da bakarım. Niye? Farklı bir token geldiyse onun web sayfasını bulmaya çalışırım ve o web sayfası üzerinden oluşturulan bir etkinlik, airdrop var mı? Bunları gözlemlerim. Hani yani araştırma dediğimiz bu oluyor aslına bakarsanız bir nevi. Siz de dediğim gibi bunları bu şekilde araştırabilirsiniz. İlerleyen dönemlerde nedir ne değildir bunu gözlemleyeceğiz. Şimdiden bu şekilde katılmakta fayda var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabii ki bununla ilgili gelişmeler olursa da özellikle Telegram duyuru kanalımda olmak üzere bunun paylaşımını sizlere yapıyor olacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.